Bugün Fohov test merkezinde karşılaştırmalı bir çalışma yapacağız. Ve size Fohov bioenerji masaj cihazıyla diğer üreticilerin ürünleri arasındaki temel farkları göstereceğiz. Bu cihazın kullanım nedeni, ürünlerinin güvenli ve etkili olduğunu iddia eden şirketlerin aslında düşük kaliteli ve güvensiz sahte ürünler sattığının ortaya çıkmasıydı. Haydi ilk örneğe bakalım. Yani 1 bir watt'ı biraz aşan güç parametrelerine sahip olup bu tür bir gücün etkili etkiye sahip olması için yeterli değildir. Dalga şekline dikkat edin. Şimdi maruz kalma yoğunluğunu artırıyorum ve dalga şeklinin değişmediğini görüyoruz. Sadece tepe değerlerin seviyesi artıyor. Bu dalga şekli eldivenler vücutla temas ettiğinde ağrıya neden olabilir ve iddia edilen iyileştirici etkiye sahip değildir. Pil gücüyle çalışan ikinci taşınabilir ürüne bakalım. Ürünün gücü yalnızca 3.9 watt'tır ve çok düşüktür. Böyle bir güçle yalnızca cildin yüzey katmanlarında mikro akımlara maruz kalma meydana gelir. Ayrıca bu ürünün bir pille çalıştığını ve bu nedenle etkili etki gücünün pilin gücüyle sınırlı olduğunu unutmayın. Gördüğümüz gibi bu örnekteki dalga şekli de bir tepe özelliğe sahiptir. Ancak daha yoğundur. Bu tür maruz kalmanın etkinliği ilk örneğe benzemektedir. Yani mikro akımların etkisi derin penetrasyon olmadan sadece derinin yüzey katmanlarında meydana gelmekte ve cildi tahriş edebilmektedir. İyileştirici etkisi yoktur veya çok azdır. Şimdi Fohov enerji masajının biyolojisine geçelim. Her şeyden önce 29 Watt olan güce dikkat edin. Bu güç cildin derin katmanlarında sabit bir nüfuz edici etki sağlar. Dalgaya bakın. Dalga hem güçte hem de darbenin etki süresi boyunca düzgün ve kontrollü bir şekilde büyüyor. Etki verimliliğine güç açısından bakalım. Gördüğümüz gibi FoHo Bio Enerji Masaj Cihazının dalgası açıkça tanımlanmış bir eşkenar dörtgen şekle, yoğun, homojen bir yapıya sahiptir. Ve ayarladığınız herhangi bir yoğunlukta dalganın şekli ve yapısı değil, yalnızca etki gücü değişir. Bu özellik bio akımların cilt üzerindeki en yumuşak ve derin etkisini ağrı olmadan sağlar. Bir numaralı örnek setinde yer alan eldivenlerin elektrik direncini ölçelim. Direnç değeri çok yüksektir. 30 ila 40 ohm aralığındadır. Malzemenin direnci ne kadar yüksek olursa, akımların eldivenlerden geçiş etkinliği o kadar düşük olur. 2 numaralı örnek setindeki eldivenleri test edelim. Direnç değeri 1 numaralı örneğe benzer olup 40 ohm'a ulaşmaktadır. Bu ise mikro akımların zayıf iletkenliğe sahip olduğu ve ürünün kalitesiz olduğu anlamına gelir. Şimdi de Fohov şirketinin biyoenerji masaj eldivenlerinin direnç değerine bakalım. Gördüğümüz gibi seans sırasında biyo akımların optimum şekilde iletilmesini sağlayan 1 ohmun 8.3'ünden fazla değildir. 2 numaralı sette bulunan jöle petlerini Fohov biyoenerji masaj cihazıyla karşılaştıralım petlerin boyutuna dikkat edin. Ürünün çıkış gücü 1,5 watt'ı geçmediği için çok küçüktürler. Petleri daha büyük yaparsanız herhangi bir etki hissetmezsiniz. Çünkü tüm güç petlerin kendisi tarafından emilecektir. Fohov petleri için tıbbi standartları karşılayan ambalajlar kullanıyoruz. Fohov petleri güçlendirilmiş bir yapıya ve cilde iyi yapışan ve aşınma direnci yüksek olan yumuşak bir jöle katmanına sahiptir. Dikdörtgen pedler, sorunlu alanın bir buçuk ila iki kez üst üste binmesiyle tüm yüzey üzerinde biyo akımların düzgün bir şekilde dağılmasını sağlar. Karşılaştırmayı özetleyelim. Güç cihazlarına göz atalım. Biyoenerji masaj cihazının gücü 29 watt olup diğer ürünlere göre 10 kat daha fazladır. Bu belirgin bir iyileştirici etki sağlar. Etki yoğunluğu. Biyoenerji masaj cihazı diğer ürünlerden çok daha fazla nüfuz etme gücüne sahip. Eşkenar dörtgen şeklindeki bir dalga şekline sahiptir. eldivenlerin direncini değiştirme. Biyoenerji masaj cihazı eldivenlerinin direnci diğer eldivenlere göre birkaç kat daha düşüktür. Bu da biyo akımların rahatsızlık ve acı vermeden nazik bir şekilde etkide bulunmasını sağlar. PET malzemelerinin kalitesi bioenerji masaj cihazı petleri tıbbi standartları karşılamakta olup geniş bir etki alanına, güçlendirilmiş yapıya ve yüksek aşınma direncine sahiptir. Fohov biyoenerji masaj cihazının şekli ve dalga boyu, Guangdong eyaletindeki sağlığı iyileştiren cihaz ve ekipmanların çalıştırılmasına ilişkin standartlara uygunluk testlerini başarıyla geçmiştir. Dalganın etkisi servikal omurgadaki problemler, skapulo humoral periatrit ve bel kaslarının kronik aşırı zorlanması durumlarında yardımcı bir terapötik etkiye sahiptir.